Alerjik astım-reflü ilişkisi çok net olarak aslında dokümante edildi. Son yıllarda yapılan çalışmalar özellikle de erişkin yaşta ortaya çıkan alerjik astımın yaklaşık %70'inden reflünün sorumlu olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni şu, kronik reflüde en sık karşımıza çıkan neden, mide kapağı dediğimiz mekanizmanın yapısal bozukluğu yani mide fıtığı dediğimiz hastalık. Mide fıtığı olduğu zaman özellikle geceleri yani Yer çekimi etkisi ortadan kalktığında mide içeriği ister sıvı olsun ister buhar olsun akciğerlerimize doğru çıkabiliyor. Nefes aldığımızda bu içeriği, buhar ya da sıvıyı akciğerlerimize çekiyoruz. Yani hava yolumuzla temas ediyor. Hava yoluyla sürekli temas ettiğinde hava yolları hipersensitif yani aşırı duyarlı hale geliyor. Zaten alerjik hastamda temeldeki sorun normalde spazma yani daralmaya yol açmayacak alerjenlerin buna yol açar hale gelmesi. Bu da reflünün tetiklediği hipersensitivite yani aşırı duyarlılık nedeniyle oluyor. Reflünün alerjik astımı tetiklemesinin nedeni bu.